Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda orijinal yayınlarının yeni çıkarttığı 12'li TYT matematik denemelerini inceleyeceğiz. Güzel bir inceleme oldu. Daha öncesinde bayağı bir beklettim sizi ama değdi diyebilirim. Hemen geçen seneki baskısına göre farkını verecek olursam kitap tamamen sil baştan değiştirilmiş arkadaşlar. Yani bir tane deneme artırılmış. Biliyorsunuz geçen sene 11'li denemeydi. Bu sene 12'li denemeye çıkartılmış ve yayın evinden aldığım bilgiye göre sil baştan yeniden yazılmış. Yani geçen seneki baskısından belki 3-4 soru vardır diye ben dönüş aldım. Geçen seneki baskı elimden olmadığı için o yüzden kıyaslamayı yapmadım. Yapsam da zaten %95'i değiştirmiş deniliyor. Bu bayağı büyük bir iddia arkadaşlar. Yani sil baştan yazılmış. Neyse fazla uzatmayayım. Hemen normal incelemeye geçecek olursak hani şöyle şunun üzerinden göstereyim. A4'e göre boyutuna bakacak olursanız arkadaşlar A4'ten geniş ama A4'ten çeyrek parmak kısalığında bir kitap size gelecek arkadaşlar. İçerisinde 12 adet deneme var ve her bir deneme bir formadan oluşturulmuş. Yani 16 sayfadan oluşturulmuş. Yani içerisinde 192 adet soru var arkadaşlar. Şimdi sayfaları en baştan başlayarak sırasıyla sizlere göstereceğim. İçerisinde hani toplam soru sayısını zaten verdim. Sorulara baktığım zaman yani kaynağın bedeni ne diyecek olursanız kaynağın bedenini medium large arası olarak söyleyebiliriz. Yani hocam zor değil mi demeyin. Çünkü geçen seneki gibi zor değil bu seneki baskısı. Komple yeniden yazılmış ve seviyesi medium large arasına çekilmiş. Tabii matematik ve geometri sorularını ayrı ayrı inceleyeceğim elbette ama genel olarak sorulara baktığımda ortalaması bu şekilde diyebilirim. Hatta bakın referans sorularla da ispatlayayım birkaç tane. Hani zaten vereceğim. Üçüncü denemeye bak arkadaşlar. Bak üçüncü denemede 5. ve 6. soruya bakarsanız, hatta diğer sorulara da bakarsanız, durdurup videoyu çözerseniz. Mesela 5. soruya bak ya, şu soru Allah aşkına zor bir soru mu? Ya da şuna bak. Yani bu tam hikayeleşmiş tarzda şık bir soru ama öyle aşırı bir zor bir soru değil. İçerisindeki özellikle sarı denemelerde arkadaşlar daha standart sorularda göreceksiniz. Biraz sonra mavi denemeleri zaten detaylı bir şekilde göstermiş olacağım sizlere de. Ha bunların yanında zor soru yok mu? Elbette zor sorular da var. Orta seviyede sorular da var. Tabii bunların ağırlıkları önemli. Yani hangi sorudan kaç adet bulunduğu çok daha önemli, hangi seviyeden soru bulunduğu. Şimdi kaynak kimler için uygun diyecek olursanız kaynak medium beden ve üstü bedenler için ideal bir kaynak. X-large bedende olanlar hani geometri kısmı hariç sarı denemeler biraz hafif gelebilir ama rahatsız etmez. Medium ve large bedende olanlar konforlu bir şekilde kullanabilir. Peki kaynağın soruları ve sistemi nasıl diyecek olursanız kaynağın sistemi içinde iki seviye denemeler var. Yani içerisinde geçen seneki olduğu gibi iki tane ileri o pembe testler ya da kırmızı testlerden yok arkadaşlar. Sadece sarı ve mavi denemeler var içerisinde. Sarılardan 5 tane, mavilerden 7 tane var. Sarı denemeler ortalama olarak medium bir seviyede, mavi denemeler de large'a çok yakın bir seviyede diyebilirim.
Hani katsayılarla söyleyecek olursam small'a 2, medium'a 3, large'a 4 diyorum ben biliyorsunuz. Sarılar 2.93 gibi, maviler de 3.94 gibi düşünebilirsiniz. Mavilerin içerisinde 4.5, 5 gibi sorular yok mu? Elbette onlardan da karşılaşacaksınız ama sayısı az. Özellikle son iki deneme, yani 11. 12. denemelerde seviyeler biraz üste çıkmış, onu söyleyebilirim zorluk açısından. Yani bu sene orijinal zor değil arkadaşlar. Orta seviyede rahat sorulara da zorlayacak soruları da bulunan ama ağırlıklı olarak orta seviyede soruları barındıran bir yapıya ulaşmış. Hatta biraz sonra referans soru vereceğim zaman da göstereceğim hani çok kolay standart sorularda olduğunu, orta seviye sorularında bulunduğunu. Şimdi farklı seviyede kurgulanmış sorular var içerisinde arkadaşlar. Hani soruları incelerken kaynağın içindeki soruları 3 parçaya ayıracağım. İlk 12 konu, son 10 konu, problemler ve geometri şeklinde. İlk 12 konu ve son 10 konu konulara bakacak olursak sarı denemelerde sorular orta seviyedeki, orta seviye dediğim soru tiplerinden referans soru verecek olursam mesela bak 4. denemeye geçiş yapalım. Oradan bir tane orta seviye dediğim soruları göstereyim size. Hani siz de o soruya bakın, size zor geliyorsa benim orta dediklerim size zor gelecek demektir. Orta seviye sorulara bakacak olursak mesela 4. denemede 9. soru hani orta seviye bir soru bence. Hani böyle 2.9'luk dediğim soru tipi işte bu soru tipi arkadaşlar. Bunun yanında hani kolay gelebilecek sorular da olabilir elbette. Veya 5. denemede hani bak 5. denemeye gidelim. Bir tane problemlerden göstereyim. Mesela 19. soruya bakın. 19. soruya baktığınız zaman mesela orta seviye hatta kolay gelebilecek bir soru tipi. Hani bunun gibi birçok örnek verebilirim. Ha bunun yanında bence sorulayacak sorular da var. Mesela 5. denemede 1. soruya bak. Hani orta seviye, ortanın bir tık üzerinde hani birazcık daha zorlayacak bir soru. Ama mesela yanına baktığın zaman bu soru hani small'luk bir soru da gelebilir. Hani sarı denemelerden bahsediyorum tabii ki de. Mesela bu 5. denemedeki 5. soru hani biraz daha sizi zorlayabilecek soru tiplerinden birkaç tanesi. Olabildiğince sayfaları tek tek size de dolaştırıyorum ki arkadaşlar siz de soruların nasıl olduğunu görün ve videoyu mutlaka durdurup soruları inceleyin nasıl olduğunu, soru köklerini lütfen okuyun, birkaç tane çözün elbette. Şimdi mavi denemelere geçtiğimiz zaman ise hani sarılarda kurgusu olmayan normal standart sorular varken mavilerde kurgusal soruların oranı biraz daha artıyor. Hani 8. denemede mesela göstereyim, şu 11. deneme araya karışmış. Pardon, şöyle 8. denemeye bir gidelim. 8. denemede 4. soruya baktığın zaman o hani burada olduğu gibi normal sorular da var ama ağırlıklı olarak kurgusal large sorular daha ağırlıkta. Mesela bu soruda olduğu gibi, bu soruda olduğu gibi, bu soruda olduğu gibi, hani bunlarda olduğu gibi daha çok kurgusal soruların daha ağırlıklı olduğu ve problemleri geçtiğiniz zaman da yani uzun soruların da yine işin içerisine girdiği ama bunun yanında bak bunun yanında kısa ama işte en az en çok soruların da bulunduğu, kısa ama hani işlem içerisinde yani sorunun çözümünün içerisinde ince bir püf nokta görmeniz gereken soruların da bulunduğunu söyleyebilirim. Mesela 10. denemede 1. soruya bak. Hani mesela bu soru zor bir soru değil ama kazanımı yoklayan bir soru mesela. Yanındaki o ikinci soru mesela orta düzey bir soru. Zaten bunun yanında 11. 12. denemeye geçtiğiniz zaman hani kurgusalın zirvesini burada görmüş olacaksınız. Hani şu şekilde soruları da size göstereyim. Hani problemlere baktığınızda biliyorsunuz ben problemleri incelerken şekilleri umursamadan metinleri okuyarak inceleme yapıyorum.
Ki kaynağın içerisindeki sorulara baktığım zaman da hani sarı ile mavi arasında keskin bir çizgi yok ama gördüğüm kadarıyla sarılarda daha kısa ve hani anlaşılması daha hani kurgusalı daha standart olan sorularda varken mavilere geçtiğim zaman ise bak mesela daha öncüllü, daha içerisinde kurgu gerektiren, birazcık daha ekstra düşünme gerektiren soruların da bulunduğunu söyleyebilirim. Tabi bunların içerisinde standart gelebilecek sorular da var elbette bu problemlerin içerisinde de. Mesela burada öncüllü dediğim soru yani standart sorulardan gibi düşünebilirsiniz. Hani 2 kişilik, 3 kişilik yatak soru sayısı, yani sayı problemi şeklinde. Hani bu mesela şu soruya baktığınız zaman da yine aynı şekilde standart soru tiplerinden görebilirsiniz. Ama bunun yanında işte burada olduğu gibi birazcık daha yorum yapmanızı gerektiren soru tiplerini de yine görmüş olacaksınız. Geometri kısmına geçtiğim zaman ise hani geometri kısmında aşırı fazla bir şey söylemeyeceğim ama şunu söyleyebilirim. Hani zaten sayfaları size de dolaştırdım. Geometri kısmı her denemede mesela bak şu soru hani orijinal bir soru, güzel bir soru. Bunun yanında hani katlama soruları da var mesela veya ÖSYM sorularının hani benzerleri sorular da var içerisinde. Kurgulanmış farklı tipte sorular da var içerisinde. Bunun yanında hani geometri kısmına baktığım zaman matematik kısmından çok daha hani üst seviye soruların olduğunu söyleyeceğim ben sizlere. Hani klasik gibi gözükebilir ama klasik olanlarının bile hani kurgusal olmayanların bile soru çözümlerine gittiğiniz zaman orada da göreceksiniz. Ekstra düşünmeniz gereken, hani çizim yapmanız gereken ya da başka bir şey görmeniz gereken detay bilgilerin bulunduğunu orada da göreceksiniz. Yani matematikten bir tık daha zor olmuş her deneme için bunu söyleyebilirim. Tabii birkaç tane istisna olabilir ama olabildiğince her denemede geometri kısmı bence matematik kısmından daha üst seviye sorular barındırdığını söyleyebilirim. Evet, kurgusal sorular da var içerisinde arkadaşlar. Hani bu tarzda da soruları göreceksiniz içerisinde. Bu şekilde geometri sorularının da tamamını da size göstermiş olalım. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, hani medium bedende olanlar haftada maksimum 2 tane çözerek, large bedende olanlar haftada maksimum 3 tane çözerek, X large bedende olan ise haftada maksimum 4 tane çözecek şekilde hani bu şekilde çözerek ilerlemelerini ben tavsiye ederim. Yani öyle hemen eritmeyin, biraz aralıklarla çözmek çok daha iyi olur bu denemelerde. Eğer deneme ihtiyacınız olursa, yani haftada 2 tane yetmiyorsa, mesela medium beden bir öğrenciysen ve haftada 2 tane yetmiyorsa ekstra başka denemelerde araya sokabilirsin. Ama olabildiğince zamanı yayarak çözmek bence çok daha verimli olacaktır. Hani daha farklı bakış açını geliştirecek, daha farklı denemelerle birlikte kombinleyerek çözmek benim sana tavsiyemdir. Tabii karar sizin kararınızdır arkadaşlar. Şunu da belirtmem gerekir. Hani hangi yöntemi izlerseniz izleyin, 11. ve 12. denemeyi mutlaka en sona bırakın diyelim ben sizlere. Yani bu denemeleri en son çözün derim. Peki kaynağın ayrıca özelliği nedir diyecek olursanız, bence geometri soruları ve kurgulanmış orta seviye sorularının yanında hem PDF çözümlü hem de video çözümlü hem de YouTube'da çözülmüş olması derim ben. Yani çözüm kısmında da bence farklı olmuş, ayırt edici olmuş diyebilirim. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın içindeki bütün soruların PDF çözümlerinin dışında video, ki PDF çözümlerini açıklama kısmında yerleştirdim arkadaşlar incelemeniz için. Açıklama kısmında PDF çözümleri var. Video çözümlerine hem orijinal yayınlarının video çözüm uygulamasının içinden, ki çözümleri şurada, video çözümleri Mustafa Ercan Hoca yapmış. Hem de YouTube'da Erhan Ardıç'ta Geometri kanalından Erhan Hoca çözümlerini yapmış. Oradan ulaşabilirsiniz. Hani bizim girdiğimiz sorular itibariyle çözümler gayet iyiydi. Ama yine de en doğru inceleme için uygulamaya gidip çözümlerine kendiniz de bakabilirsiniz. Ayrıca Erhan Hoca'nın çözümlerini incelemeniz için de oynatma listesinin linkini de açıklama kısmına veya şuralara bu yerlere bir yerlere yerleştiriyorum arkadaşlar. Oradan da çözümlerin nasıl olduğunu inceleyebilirsiniz. Hani olabildiğince bütün sayfaları size dolaştırdım. Yani dolaştırdığım sayfadaki soruları mutlaka durdurup birkaç tanesini özellikle çözün arkadaşlar. Referans gösterdiğim soruları da mutlaka çözün ve kitabın nasıl olduğunu az çok o şekilde anlamış olacaksınız. Evet, fasikül fasikül ayrılan orijinal matematiğin 12'li TYT matematik denemelerinin etiket fiyatı ise 32 lira 50 kuruşluk bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Ben internette 28 liralık fiyatlara rastladım. Tabii en güncel bilgi için kaynağın ISBN'ini yine açıklama kısmına yerleştirdim. Oradan daha detaylı bir şekilde, daha güncel bir şekilde kaynağın fiyatına oradan da bakabilirsiniz. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.